Merhaba arkadaşlar, Call of Duty Heroes'un ilk bölümünü çekiyoruz. Biraz kısa bir bölüm olacak. Sanırsam 6-7 dakikalık bir bölüm olacak. Hızlıca videoları çekmek istiyorum. Çarşamba ikinci bölüm gelir dedim. Çekiyor şimdi. Bugün günlerden çarşamba. Yarına kalmaz yüklenir herhalde video. Öyle sanıyorum. Şurada bir geçsin loading'in bir şey. Uzun aradır oyuna girmiyorum. En son pazar günü video çektiğimizde girmiştim. Ben bu arada biz ne oluyoruz? Biz bu oyuna başladık. Yeni seriler de gelmeye devam ediyor. Evet. Hadi hayırlısı inşallah abonemiz çoğalır. Ben kameranın şeyini bozdum. Yanlışlıkla. Ne güzel duruyordu öyle. Havada, suda. Neyse. Evet, en son aşamaya gelmişiz. Açılıyor. Yine şu baylanmaya gıcık kapıyorum arkadaşlar. İstemiyorum arkadaş. Neyse çekek. Evet. Şunu da topla, topla. Şunları da topla. Yarısın. Şu yanda gördüğünüz üzere. Hediyemizi de alak. Evet, burada da bir şey yok. Dostlarımıza bak, ne diyor komutan? Hiçbir şey halt demiyormuş. Ben kameranın açısının şeyinden nefret ediyorum. Neyse savaşa gerek. Ya ben niye bu kadar sakarım ya? Ha, adamlar koyuyorum kaçırıyor. O bölümü kaçırdık ya.
Lan hiçbir halt yapamıyoruz. Ya şu kamerayı düzelteyim ya. İyidir böyle. Bu arada abone olun kanalımıza. Yenildik. Adam kalmadı, yenildik. Aa, yenmişiz. Bu arada televizyondan da oyunlar gelecek. Televizyondan çekeceğim. Müthiş seriler geliyor. Bilgisayardan az videolar çekeceğim. Az video dediyse mesela 500 videonun 4, 300, 200'ü şeyden, ya kamerada düştü. 200'ü telefondan, diğer 200'ü televizyondan, hayır 100 tanesi televizyondan, 300 etti. Diğer 200'ü de bilgisayardan. Mesela böyle. Televizyondan çok az koyacağım. Ya haftada bir kere televizyondan koyacağım. Haftada 5 kere telefondan, haftada da 2 kere bilgisayardan koyacağım. Ha? Az kalsın yerini değiştiriyordum. Ha, fullmüş şeyimiz. Asker yatak. Şundan bir sürü yarat. Bundan da 13 tane bundan. Bundan bir sesi. Bundan sesi, bundan ya. Bir tane de bu şu işe yaramaz şeyden yap. Ben o kadar şu kadar şeyimiz var. 70.000 eksi 87.000 şeyimiz var. Altın. Ya şu şurada dursun ya. Ana yanlışlıkla. Ya. Umut ne yaptın ya? Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Durdu. Hani.